Ve sevgili seyirciler, C H P İzmir Milletvekili Mustafa Balbay, Türkiye'nin Geleceği konulu söyleşi ve imza gününü Urla'da gerçekleştirdi. Urla Belediye Başkanı Sibel Uyar, Balbay'ı Urla'da ağırlamaktan kıvanç duyduğunu söyledi.
Burada görmek çok güzel. Ben de artık o şeydeyim. Ee, C H P tabanı tümüyle.
Mustafa Balbay, C H P İzmir İl Başkan Yardımcısı Ülkümen Rodoplu, C H P Urla İlçe Başkanı Yusuf Baratalı, C H P İlçe Teşkilatı ve Cumhuriyet Kadınları Derneği Urla Şubesi ile birlikte Urla Belediye Başkanı Sibel Uyar'ı makamında ziyaret etti. Ardından da Urla İskele'de gerçekleşen söyleşiye katıldı. Urla'da C H P'ye gönül verenlere seslendi.
Ben Urla'ya yıllarca mektuplarda seslendim. Hepinize hep çoğunlukla yüz yüze değiliz ama gönül gönüleyiz dedim.
Daha sonra sözü Urla Belediye Başkanı Sibel Uyar aldı.
Sayın Balbay'ı ben burada ağırlamaktan çok büyük keyif duyuyorum ve bu kadar yazın bugünün de bu kadar kalabalığının en büyük sebebinin de siz olduğunu gayet iyi biliyorum. Sizler aydınlık Türkiye için çok büyük bedeller ödediniz. Ben evet Cumhuriyet kadınıyım ve onur gurur duyuyorum. Konuşurken de böyle tüylerim diken diken oluyor. Bundan sonraki süreci hep beraber laik, demokratik cumhuriyetin kazanımlarıyla hep birlikte, çocuklarımızla birlikte yaşamak için diyorum.
Söyleşi sonunda Balbay kitaplarını okuyucuları için imzaladı.
Hemen hatırlatalım efendim, Urla Belediye Başkanı Sibel Uyar az sonra stüdyoda canlı yayın konuğumuz.